28 Mayıs günü yılın en kıymetli 10 gününe inşallah giriyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu 10 günle ilgili şöyle buyurur. Allah katında Zilhicce'nin ilk 10 gününde yapılan amellerden daha sevimlisi yoktur. Gelin hep birlikte bu günleri birer kurtuluş vesilesine çevirelim. Oruçlar tutalım, sadakalar verelim. Bir mümin kardeşimizin yüzüne tebessüm olalım. Dilimizde dua olsun. Her fırsatta Estağfirullahel azim diyerek içtenlikle Rabbimize yönelelim. Günahlarımızdan arınmaya gayret edelim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber zikrine bugünlerde çokça devam edelim. Namazlarımızı cemaatle kılmaya gayret edelim. Dosdoğru kılalım. Farzlara sadakat gösterelim. Kaza namazlarımız varsa kardeşlerim telafi etmeye gayret edelim. Gecelerimizi teheccüdle süsleyelim.